Keserken şer'i usulle kesmek nedir? Onu da diyelim. Hayvanın şu dört tane şeyi var. Ve denilen dört damar, iki yani soluk nefes borusu, soluk borusu ve iki tane damar, dört tane şey var ve deç var. Bu dördünün kesilmesidir. Tamam mı? Bunların ekserisinin kesilmesiyle şey olur, e, kesme yerine gelir. Burada dikkat edilir, şey keserken de Allah'ın adıyla Bismillah Allahu Ekber denir. Rahman ve Rahim söylenmiyor burada. Kesme işidir çünkü. Rahmetle vasfedilmiyor. Bismillah Allahu Ekber denir. Ee, bu kesilir. Şimdi şey e, keserken şuna dikkat etmek lazım. Bu bizim Türkçe'de haram iliği denilen bir şey var. Bu e, o omuriliğin içinde bir sinir var. Orayı kesmemek lazımdır. Bak bu Türkçe'de ona haram iliğinin demesinin se- denmesinin sebebi ha, kesmenin haram olmasından dolayı. Çünkü sinirdir o. Bıçak oraya değdiğinde hayvana çok eziyet eder. Tamam mı? Onun için hayvanı tamamen kafasını birden böyle koparmak, o şeyini de kesmek, e, neydi onun adı? O iliği, o haram iliğini kesmek, o sinirleri dokunmak, bu da mekruhdur, günahtır. Orası bırakılır, oraya dokunulmaz. Kanı boşalır, hayvanın öldüğü anlaşılır, hareketsiz kalır. Öldükten sonra onu kesip koparmak lazımdır. Yoksa ezi, eziyet etmiş olursun. Hani hayvan murdar olmaz. Hayvan ol, şey olur, eti yenir ama eza olduğu için günahtır. Buna dikkat edin. Ee, şeyde dikkat edilecek şeylerden birisi de şimdi hatırıma geldi. Şu ceviz denilen yer var ya, cevze denilen şey. Bunun kestiğinde, kesilirken bunun şey tarafında, kesilen baş tarafında kalması lazımdır. Tamam mı? Buna dikkat edin. Bak burada Hanefi bir ruhsat vermiş ama Şafii ruhsat vermemiş. Şimdi o konu hatırıma geldi, onu da şey yapayım. Buna mugalsame deniyor. Mugalsame. Mugalsame fıkıhda o hayvandır ki şey, şu cevze, işte yani ceviz gibi o şey var ya, çıkık yer. Cevze denir. O cevze bedende, beden hizasında kalmışsa, yani cevzenin üstünden kesildiyse bu hayvana mugalsame denir. Bu e, şey Hanefi mezhebinde her ne kadar hayvan burada haram olmuyor. Hayvan haram olmuyor, eti yenilir ama mekruhtur. Şafii'de hayvan da murdar olur. Çünkü diyor o boğuluyor diyor. Bunun için bakın özellikle Hanefiler keserken burada şeylik yapmasınlar, gevşeklik göstermesinler. Buraya dikkat etsinler. Cevze boyun tarafında kalacak keserken. Çünkü her ne kadar hay- Hanefi ruhsat verdiyse de buna hayvanın eti helaldir demek, bu kesim helaldir demek değildir. Anlaşıldı mı? Sünnete uygun değil. Şafii burada sıkıdır, hayvanı murdar eder diyor. Onun için buna dikkat edin. Cevze yukarı tarafta kalacak. Mugalsame. Anlaşıldı mı? Yani şey olan hayvan mugalsame Şafii'de haramdır. Hanefi'de eti helaldir ama sünneti terk etmiş olur. Yine Şu mevzuda hatırıma gelen bir noktada bakın, tavuktur, kuştur, böyle boyunları zayıf olan hayvanlar. Bu hayvanları bazen rastlıyoruz, kafalarını koparıyorlar. Bu caiz olmaz. Anlaşıldı mı? O et murdar olur. Tavuğu keserken de şey de kuşu mesela yakaladı kuşu. Kafa koparmak olmaz. Kesmek lazımdır. Keserken de aynı şekilde o sinire dokunmadan önce kesecek, akıtacak, öldükten sonra kafayı koparacak. Birdenbire kafayı koparmak bu da mekruhtur. Buna da dikkat edin.